Van'da dün akşamdan beri etkili olan kar yağışından dolayı 124 köy yolu ulaşıma kapandı. Yurdu etkisi altına alan ağır kış şartları Doğu Anadolu bölgesinde de hayatı olumsuz yönde etkilemeye devam ediyor. Dün akşam başlayan ve zaman zaman yerini tipiye bırakan kar yağışından dolayı Van merkeze bağlı 9, Bahçesaray'da 18, Başkale'de 6, Çaldıran'da 10, Çatak'ta 21, Erciş'te 16, Gevaş'ta 3, Gürpınar'da 36 ve Muradiye ilçesinde 5 olmak üzere toplam 124 köy yolu ulaşıma kapandı. İl Özel İdaresi Yol ve Ulaşım Hizmetlerine bağlı ekipler kapalı olan köy yollarını açma çalışmalarına başladı.